Bakın. Mertens'in olayını tartışmaya bile gerek yok. Bir rezilliktir. Hiçbir Galatasaraylı da Mertens'e yapılan o hareketin penaltı olduğunu düşünmüyor. Hatta ben Mertens'e de kızgınım. Hiç gereği olmayan bir ne diyelim hokkabazlık hareketi.
Vermiyorum. Ertesi gün bana şey yapıyor.
Hani eski Arif Erdem falan yapardı 90'lı yıllarda.
Vermiyorum.
Hiç gereği olmayan bir hareket. Mertens gibi bir klasa yakışmadı. Bunu Galatasaray olarak söylüyorum.
Yok yok ya.
Bak orada kendi Galatasaraylı kulübü adına şöyle bir öz eleştiri yapıyorum. Ben Okan Buruk'tan şöyle bir liderlik beklerdim. Bu hokkabaz penaltısı verildi. Olmayan bir dandik penaltı. Hemen ki Okan da demiş bana penaltı gibi gelmedi demiş. Okan Buruk da demiş. Hemen bak orada Fatih Terim'in liderliği daha yüksektir. Onu da kabul ediyorum. Hep ben Okan'ı tutarım Fatih Terim konusunda ama hemen topu dışarı at diyecek. Galatasaray bugüne damga vururdu. Hemen topu dışarı at diyecek. Böyle bir penaltıda hemen 2 dakikada yapılır. 2 saniyede yapılır. Dışarı atın. Dışarı atın. Galatasaray her koşulda Adana Demirspor'u zaten mağlup edecek.